Arkadaşlar şuraya bakın, biz böyle bilinmedik gizli bir odaya kaçırıldık Efe ile birlikte. Ne olur bize yardım edin. Kanala abone olup video like atarsanız bizi kurtarabilirsiniz. Hadi arkadaşlar.
Hadi ailem gücünüzü gösterin. Abiş, abiş sana bir şey diyeceğim abiş.
E, ne diyeceksin Efe, ne oldu?
Abiş gel sana çok güzel bir şey göstereceğim. Gel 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 gel. Bak burada kim var?
Hadi bakalım ne göstereceksin acaba? Ki, aa, Çimpi gelmiş. Hoş geldin Çimpi.
Bak bak Çimpi'yi getirdim abi. Hem de odasını ben dizaynladım. O gün Çimpi bize çok güzel yardımcı olmuştu. Mira kaçırılmıştı abi. Ben de Mira'yı kurtarmıştım. Bak yani Çimpi'nin odasını yaptık Yusuf'la beraber. Ama Yusuf'i nerede? Yusufi! Neredesin?
Vay be. Se- Mira kaçırıldı lan.
Nasıl olmuş abi?
Kurtardın sen bir de onu. Helal olsun.
Evet evet.
Animo!
Neredesin?
Aha.
Bahçedeyim bahçede.
Tamam geliyoruz. Abi vallahi bayağı güzel oldu bence.
Allah iyi olmuş ya. Çimpi artık bize yardım eder.
Abi buraya da bak Atatürk portresini koyduk gel.
Bakayım. Vay vay atam benim be. İşte bu ya. Bak ne güzel de yakışmış, görüyor musun?
Evet buna çerçeve yapacak Yusuf ama daha çerçeveyi yapamadı.
Çerçeve daha gelmedi ki, sipariş verdim.
Ha.
Ha, iyi bakalım, iyi, çok iyi.
Öyle işte abi. Ne yapalım bugün gençler ve her zaman genç kalanlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi.
Vallahi benim planım oturup akşama kadar televizyon izlemek, sonra da böyle yatmak yani. Oh.
Ben izleme gidiyorum. Ah, nerede televizyon? Oh. Oy.
Lan koltuğu kaptı.
Allah Allah ya.
Oraya ben yatacaktım.
Al işte ben de buraya oturuyorum o zaman. Ah.
Oh şöyle var ya. Oh iki metre uzanayım şöyle. Oh.
Öyle bir şey var ya, ben de uzanıyorum o zaman.
Ya Efe ayaklarım kokuyor, yanıma yatma ya.
Hmm. Ya.
Ya vay.
Hay sizin ayaklarınızı ya. Ben dışarı çıkıyorum, sıkıldım.
Hadi çık sen artık, dur bakalım. Ben de geleyim mi?
Tamam.
Dur bakalım.
Abi iyi gel hadi beraber dışarı çıkalım. Arkadaşlar ya. Vallahi çok sıkıldım bugün. Biraz dışarıda eğlenesim var. Korumalar ne yapıyorsunuz bakalım, iyi misiniz? Ben de iyiyim sağ olun. Hadi siz işinize devam edin. Abi bir şey...
Efe doldurmuşsun buraya korumaları var ya, kimse gelmiyor abi, saldırmıyor falan, macera çıkmıyor.
Abi ne yapalım? Evimiz en güvenli kalemiz yani, evimize saldırmasınlar zaten.
Doğru ama arada saldırınca eğleniyorduk böyle.
Evet ama abi orada iki tane koruma var yani. Arkadan saldırabilirler abi.
Yani hadi bakalım.
Ne yapalım abi ya, kaleye falan mı girsek, ne yapsak, ben çok sıkıldım ya. Bir dakika telefon çalıyor abi. Abi birisi arıyor.
Birisi var ya, yoksa manita var ya, seni gidi gündi, seni gidi he.
Abi yok yok mantar abimiz. Keşke mantar arasa, ben de başkan arıyor. Efendim başkanım.
Efe, ormanlığın o taraflarda bir yerde bir yardıma muhtaç kedi ihbarı geldi. Onu gidin ağaçtan kurtarın. Artık itfaiyecisiniz.
Ya bir itfaiyeci olmadığımız kalmıştı ya. Abi duydun mu?
Efe boş ver boş ver, canım sıkılmıştı, hem de kedi kurtaracağız ya, hayvan can kurtaracağız, çok iyi.
Ya abi olsun ama yine de böyle yani şey olsaydı, böyle biraz daha savaşsal bir şey olsaydı daha eğlenirdik. Neyse gidelim bari kurtaralım.
Efe valla ne dilediğine dikkat et, ya kötü bir şey çıkarsa bu sefer, valla şom ağzına senin başlarım.
Ya abi kötü bir şey çıkamaz. Kötü bir şey de çıkarsa onu yeneriz. Bizden güçlüsü mü var bu şehirde Allah aşkına?
Vallahi en büyük Allah. Çıkabilir yani, ne olacağı belli olmaz.
Ya tamam da abi bizden güçlüsü yok bu şehirde yani, Allah Allah.
Oo, orada beyaz sular falan akmış. Ne olmuş bu şehre ya?
Evet abi evet, bazı sorunlar oldu. Şimdi belediye başkanı belediye başkanı tarif ettiği yer burası yani.
Aa, kedi neredeymiş bakalım ya?
Bir bakalım şöyle. Ee, lan Allah!
O ne?
Ha, durun yerinizde.
Senin şu ağzını.
Durun yerinizde. Geç sola geç.
Ne? Ne istiyorsun amca?
Sola geç. Geç sola.
Aa, of.
Geç
Sen
Ne istiyorsun amca?
sola.
kimsin?
Ne istiyorsun amca?
Ha, paranız var mı?
Yok.
Paramı yok.
Nasıl yok?
Abişim var, abişim bir sürü var.
Nasıl yok? Parayı ver.
Ya para, ben A T M miyim? Benden parayı istiyor ya, Allah Allah. Git bankadan çek.
Parayı ver dedim.
Oo, öldüm öldüm öldüm.
Abişime
Gel buraya gel.
Oh.
vurma lan! Abişime vurma!
Lan sus. Sus.
Aaaa!
Bekle. Selamun aleyküm. Aman Allah Allah, Efe silah
Abi işte tamam
Aa.
güçlü.
tamam tamam dur dur. Ee,
Dur çıkar çıkar.
Çıkar abi çıkar, bizi bayıltacak şimdi. E kardeşim paramız yok
Yerinizde
Görmedi görmedi.
ya.
durun. Sinirlendirdiniz beni.
Aaaa!
Siz ikiniz de sinirlendirdiniz. Gelin buraya.
Lan yanıyorum.
Efe misin?
Geç şuraya geç. Geç şuraya.
Ya nereye geçeyim? Ne istiyorsun bizden ya?
Gelin. Takip edin beni. Takip edin.
Devam ediyoruz ya. Aynamsiye bak.
Sizden, sizden büyük paralar alacağım. Büyük paralar.
Alamazsın ki, paramız yok bizim. Abişim var sadece.
Ha, o zaman kanını alırım.
Neyimi alırsın?
Ne, ne diyorsun ya?
Kanını.
Kanımı mı?
Evet.
Kanımdan ne istiyorsun ya?
Ya kırmızı ne yapacaksın?
Kanını alırım. Sonra onun da kanını alırım.
Allah Allah, psikopat çıktı bu, psikopat
Burası mı amca?
Burası.
çıktı.
Girin buraya. Gir gir. Kaan style gir.
Yok yok, ben girmeyeyim oraya. Hop.
Gir diyorum gir.
Hop, vuramaz.
Bak vururum gir.
Allah, tamam tamam giriyorum ya.
Ah.
Tamam giriyorum.
Allah Allah.
Of ya. Abi ne yapacağız burada ya?
Allah Efe ne yapacağız?
Hep senin yüzünden burada tutulduk ya.
Ne benim yüzümden, sen açtın şom ağzını. Yok bizden daha güçlüsü yok yok, sadece kedi kurtarmaya mı gidiyoruz? Yok önümüze birisi çıksa. Heh, al çıktı işte.
Al işte. Al işte çıktı hep senin yüzünden. Dedim ben keşke kedi kurtarma, hep böyle kedi kurtarsak. Sen diyorsun bana yok önümüze birisi çıksa. Yok işte bizden güçlüsü yok. Ben en güçlüsüyüm.
Ya, tabi tabi. Sen dedin onları sen. Ya Allah'ım ne yap? Bak burada da kocaman örümcek ağları varmış yani.
Neyse abi kötü bir haberim var sana.
Ne oldu?
Yanımda telefonum duruyor.
<laughs> Efe bir gelsene şuraya.
Ee, niye bağırıyorsunuz? Yeter artık.
Amca tamam ya, Allah Allah.
Ya ne yapalım? S- Sen de hem bizi kaçırıyorsun hem de şikayet ediyorsun.
Ne amcası?
Kapat hadi kapıyı.
Lan oğlum kapı bana ait. Nasıl kapatırsın?
Ya of, tamam tamam.
Delirtmeyin lan beni, delirtmeyin. Tek atarım kafanıza ha.
Ya tamam abi, büyüksün. Tamam.
Aa, kapatıyorum burayı.
Ha, ha, alo, alo.
Efe, Efe şuraya geçsene.
Dur abi dur, Yusuf aramalıyım. Alo, alo Yusuf, Yusuf.
Ne oldu ya? Of, uzanıyordum yatakta.
Yusuf. Yusuf kaçırıldık, Yusuf kaçırıldık.
Kaçırıldınız mı? Ya he tamam.
Evet.
Bugün kaçıncı şakan artık? Bıktım artık ya.
Oğlum şaka yapmıyorum, gerçekten kaçırıldık.
Ya ne- nerede kaçırıldın ha?
Köyün orada bir tane proxy gibi adam var, bizi kaçırdı.
Köyün orada mı?
He.
Allah Allah.
Gördüm bak,
Tamam
Bak hatta
herkese
hadi tamam gel,
bak.
şaka yapıyorum, inanmıyorlar.
tamam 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 Allah Allah tamam geliyorum tamam geliyorum geliyorum.
Ya Yusuf inan Yusuf adam çok silahlı birisi.
Neymiş bakalım geliyorum.
Dikkatli gel.
Dikkatli mi geleyim? Tamam hadi tamam hadi geliyorum dur.
Tamam hadi. Arkadaşlar görüyor musun?
Ya Efe herkese şaka yaptığın için artık sana kimse inanmıyor.
Ya ne yapayım abi, ne yapayım ya, Allah Allah. Sanki isteyerek yaptım.
Neyse Efe şuraya bir geçsene, şuraya bir geçsene.
Dostum bağırmayın artık yeter.
Geçtim.
İkinizi de öldüreceğim bak.
Allah.
Abi yapma be.
Ya
O silahı bir daha eline alırsan seni var ya kafandan vururum. Dinliyor musun beni?
ya tamam tamam, o silah mermisi bitmeyecek mi?
Bitmeyecek.
Ha, öyle mi diyorsun? Lan tamam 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 bitti Allah'ım ya Rabbim ya.
Öyle.
Of bu nasıl güçlü silah ya.
Abi ne yapacağız?
Efe elmas setim var. Yusuf'u bekleriz. Yusuf geldiği an direkt böyle saldırırız ha.
Abi olabilir. Şimdi ben ne yapacağım burada?
Sen vallahi ni- bilmiyorum ki yani. Burada aa patlayıcılar falan var Efe.
Ha. Abi ben...
Bunları kullanıp ama biz de patlarız.
Ha burada anahtar var.
Anahtar. Evet dur dur dur. Şu anahtarla çıkarız belki. Ama oradan uzaklaşması lazım. Ben oyalayayım mı? Al sen şunu.
Abi aç aç üçten geriye say kaçalım direkt. Aç kapıyı üçten sonra.
Bir dakika. Tamam ben şimdi onu çağıracağım. Hey bakar mısın siyah saçlı adam?
Aaaa!
Oha sen nasıl yandın?
Abi şu gördün.
Bir saattir sizi dinliyorum. Ulan siz ne? Ne adam çıktınız lan? Aklı sıra buradan kaçabileceğinizi falan mı düşünüyorsunuz siz?
Yok yok sen yanlış bir...
Aç kaç!
Lan.
Aha Efe kaçtı.
Aa!
Gel lan buraya. Vururum.
Aa, tamam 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 tamam.
Vururum. Geri gelin. Yerine git.
Efe geldim.
Sen kaç lan sana da var ya.
Allah.
Abi.
Vurutmayın kendinize.
Lan bu ne?
Geçin. Allah Allah. Neyse bir ben bankadan bir senet menet alayım da bunlara senet imzalattırayım ya.
Tamam tamam. Aç bu bankayı gitsin.
Efe.
Heh.
Benim gizli bir silahım var. Onu çıkaracağım. Onu çıkaracağım. Bekle.
Abi hayır hayır hayır. Bak şimdi. Şey yapacağız. Dur. Neyse. Kapattı Allah kahretmesin.
Baksana şu silahıma bak.
Abi evet güzel silah ama. Anahtar hala bende. <laughs>
Anahtar bir anda gizlice çıkıp kaçabiliriz aslında. Al işte.
Allah kahretmesin.
Al işte. Ya kapının arkasına niye bunu koydun ya?
Abi, abi çakma var mı?
Allah'ım vallahi nefessizlikten öleceğim.
Çakma var mı?
Oksijen yok.
Çakma var mı? Çakma var mı?
Ne çakma çakmak bakmak yok.
Abi dinamitleri patlatmamız lazım. Kibrit.
Aa, bir dakika bunu kandırmamız lazım. İşte diyorum ya bekle yemleyelim bunu. Ee, şimdi bak. Ben onlar silahla vuracağım tamam mı? Sen de o sırada kaçıp tüy.
E sen ne olacaksın?
Ben artık senin için kendimi feda edeceğim.
Ya abi saçmalama. Şurası yavaş yavaş kırılıyor sanki abi. Bakayım.
Ya bakar mısın siyah saçlı adam? Bir şey, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Aa kırdım abi, dur dur dur.
Lan lan burası ne böyle?
Aha.
Aa, Yusuf geldi galiba.
Kimin sesi?
Lan burası da ne böyle? Lan bu bloklar ne böyle?
Yusuf. Yusuf.
Dur dur
Aa Yusuf
Yardım et.
bende kazma var bir saniye.
sonunda geldin ya.
Bekle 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 bekle.
Ah, Yusuf.
Hah.
Oh. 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 Kaçmamız lazım acilen buradan.
Ne oldu?
Ulan var ya ne olmadı ki?
Ben, ben şaka yapıyorsun zannediyordum. Ben de diyordum of ya uykumdan uyandırdı getirdi şimdi beni ya diyordum.
Ya saçmalama Yusuf, hadi eve gitmemiz lazım.
Ya şaka maka yok. Çok tehlikeli bir adam var. Bankaya gitti şu anda.
Nerede? Bankaya mı gitti? Ya onu bankanın önünde sıkıştıralım.
Ya silah alacak bir şeyim yok.
Evet, evet bütün polisleri falan da çağırırız ama.
Silahın, silahın var mı? Vereyim. Silah aldım ya yanım, yanıma gelirken. Bekle.
Aldın mı?
Vereyim hemen. Aldım tabii. Kaan senin silahın var mı?
Benim silahım var var. Ama adam çok güçlü yani.
Tamam. İstediği kadar güçlü olsun. Bizden güçlüsü var mı piyasada ya? Allah rızası için ya.
Hadi Yusuf hadi. Ay, uykum geldi benim, ben uyuyacağım.
Lan ne uyuması?
Aa.
Al attım.
Oğlum savaşın ortasında uyunur mu ya?
Al.
Aha.
Oha oha.
Bir sürü silah attım.
Aa, alev silahını ben aldım.
Ya al işte ya, git tane silahımı aldı. Neyse onu şimdi ağzını burnunu kıracağım, o görür. Lan!
Bizi kaçırmak neymiş ha?
Proxy! Senin şimdi o fındık burnunu kıracağım.
Lan. Uf.
Yusuf. Bir de bana inanmıyordun, gördün mü?
Efendim? Ne bileyim hep yalan söylüyorsun. Hep şaka yapıyorsun.
Allah Allah ya. Bunun şakası mı olur?
Nasıl inanayım ki? E, şakası olur tabii. Sen şaka yapıyorsun çünkü sürekli.
Neyse bankaya yaklaştık. Artık onu yok etme zamanı.
Aa gördüm ben bankanın içinde. Bankanın içinde. Efe dur sakin ol Efe dur.
Yemin et, yemin et, yemin et, yemin et, yemin et.
Gördüm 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 bankanın içerisinde.
Tamam tamam tamam.
Adam
Hadi onu gidip yok edelim.
Paraları versene dostum, sana son uyarım.
Sana para para yok lan.
Şimdi banka saldırıyor.
yok lan. Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Allah kahretmesin Yusuf, bizi yaktın.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya.
Hadi.
Hadi öldürün.
Ah.
Oh.
Oha.
Ne kadar uzun sürede öldü.
Öldürdük.
Ne kadar, ne kadar uzun sürede öldü.
Görüyor musunuz bu üçlü ne kadar güçlü?
Oo, Allah razı olsun kardeşim, Allah razı olsun. Az kalsın bütün paramızı ve bütün işimizi bizden alacaktı.
Sakin ol dostum, sakin ol. Bize bu Efe Berke Kansela ve Yusuf'la zaten kimse bir şey olmaz.
Allah razı olsun tekrardan Efe Berke, Efe Berke ve ailesi.
Hadi görüşürüz, hadi görüşürüz. Abi ya bugün de böyle bitti.
Görüşürüz.
Vallahi çok yoruldum abi.
Oo, bugün var ya ta oraya kadar yürüdüm ya.
Vallahi ben de çok yoruldum ya.
Of bacaklarım nasıl ağrıyor bir bilsen.
Biz ne diyoruz,
Yusuf da
Açım.
Yusuf yüzdüm diyor.
yaşlandı artık ha.
Açım açım aç aç.
Neyse, neyse Berke ailesi, bugünün videomuz bu kadardı. Sağ sola çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Ortadan kalmayı unutmayın. Sağ sola çıkan videoları tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hala hepinizi siz görüşmek üzere ve bay bay.